Değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlere AutoCAD ekranını tanıtmaya çalışacağım. AutoCAD 2013 ekranında üst satırda görmüş olduğunuz title, devamında ribbon menü dediğimiz kuşak menü, çizim ekranı ve alt tarafta bulunan komut satırıyla durum çubuğu bölümü bulunuyor. Burada ekranımızın üst kısmında, sol üst kısmında AutoCAD'in logosuyla ifade edilen bölümde üzerine tıkladığımızda bir açılır pencere geliyor ve buradan yeni dosya oluşturma, kaydetme ve farklı kaydet, çıkış işlemleri gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. AutoCAD komut yapısıyla çalışan bir program olduğundan her bir komutun bir çalışma prensibi vardır. Her biri birbirine çok benzese de her komutun farklı farklı çalışma prensipleri vardır ve bunları öğrenmek, hatta ezberlemek gerekebilir. Bir komutu çalıştırırken ister üst menüden, ribbon kuşak menüden yararlanabiliriz, istersek komut satırından yararlanabiliriz. Komut satırında komutun isminin tamamını yazmak da mümkün. Sadece kısa yolunda yazmak mümkün ama tabii ki kısa yolunda nasıl, hangi komutun hangisi olduğunu bilmek gerekiyor. Bunun için örneğin line komutunun komut satırındaki ifadesini görmek için komutun üzerine gelmeniz yeterli. Buton üzerinde hem komutun nasıl çalıştırıldığı hem de komut satırındaki ismi nedir bunu görmeniz mümkün. Şu anda line komutunun üzerine geldik. 1, 2, 3 nolu noktaları tıklamak suretiyle komut içerisindeyken çizgi çizebildiğini ve alt tarafta da line yazarak çizgi komutunun komut satırında nasıl ifade edildiğini göstermektedir. AutoCAD 2013'ün güzel bir özelliği, örneğin line yazmaya başlayacağınızda o size alternatif komutları sunmaya başlayacaktır. LI yazdık ve bununla alakalı alternatif komutlar karşınıza çıkmaya başladı. Açılır pencerede, kaydırma penceresinde buradan LI ile başlayan komutları görebilirsiniz. Hatta üzerine tıklayarak komutu çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Komut satırında sadece LI yazıp L yazıp enterladığınızda komut yine çalışmaya devam edecektir. Komut satırının haricinde ekranımızın diğer yan tarafında kaydırma çubukları ve zoom araç çubukları bulunmaktadır. Üst tarafta da görmüş olduğunuz View Cube dediğimiz görüntü kübü mevcut. Buradan da ekranın içerisinde sağ, sol ve ön, arka gibi görünüşlere geçiş yapmanız mümkün. Ekranımızda iki adet pencere tabanı bulunuyor. Bu aşağıda görmüş olduğunuz bölüm Çalışma sayfasının pencere alanıdır. Buradan çarpıya basarsanız AutoCAD kapanmaz. AutoCAD'de çalışmış olduğunuz sayfa kapanacaktır. AutoCAD'i kapatmak için ve pencere veya simge durumuna düşürmek için en üstteki alanı kullanmanız gerekir. Buradaki parçalara, bölümlere tıkladığımızda sadece çizim alanı gizlenecektir ve diğer çizimler arasında geçiş yapma şansına sahip olabileceksiniz. Daha altta da durum çubuğumuz mevcut. Bu durum çubuğunu kullanarak çeşitli ayarlar gerçekleştirebileceğiz. Ekranımızdaki ızgara ayarları, nesne kenetleme, diklik konumları gibi birçok ayarı gerçekleştirebileceğiniz bir bölüm. Üzerlerine tıklamak suretiyle aktif ya da deaktif yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca klavyede F tuşlarını kullanarak da burada bir bağlantı söz konusu. Klavyedeki F tuşlarını kullanarak bunları açıp kapatma işlemlerine tabi tutabiliyorsunuz. Çalışma alanını değiştirmek için üst tarafta bulunan bölümü kullanabilirsiniz. Burada çizim, 3D temel ve AutoCAD Klasik gibi ekranlara geçiş yapmanız mümkün. En üstte de Quick Bar dediğimiz hızlı erişim çubukları var. Burada dosya kaydetme, yazdırma ve geri alma komutlarını bulabilirsiniz. Ekranınızda herhangi bir konuda yardım almak isterseniz Help butonunu kullanabilirsiniz. Buradan AutoCAD'deki komutların nasıl çalıştığı ve ayarların nasıl yapıldığı ile alakalı çeşitli yardımlara ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Ekranımızın hemen komut satırının üst tarafında bulunan layout pencerelerini kullanmak suretiyle de ekranınızda kağıt görüntülerinin nasıl çalıştığını, nasıl göründüğünü görmeniz mümkün. Bu şekilde bir uygulama yapabilirsiniz. Son olarak ekranın alt kısmında da model tabı ve ölçeklendirme bölümlerini görebilirsiniz. Buradan çeşitli ayarlara ulaşmanız mümkün. Bilgisayarınızın performansını etkileyecek ayarları buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde AutoCAD'in ekranından ve arayüzünden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.